Teker falan yapacak mı kanka?
Teker yapacağız ya.
Kanka te teker yapacaksın Dzeko, kapat kanka plakaları da. Önlemlerimizi alalım. Olmasın. İleride falan çevirme varsa şimdi direkt durmayız, saplar geçeriz.
Çevirmeden de mi kaçacağız?
Ne yapacaksın kanka, başka işimiz var. Çanakkale değil kanka, burası Tekirdağ, illegalin olduğu yer. Merhaba bakalım. Mevlüt'le sonunda buluştuk arkadaşlar. İlk defa vlog çekeceğiz. Bu YouTube işine beraber başlama kararı aldık. Ben ondan bir yıl önce başladım. O yeni başladı.
Egzozu dinleteceğim diyordun.
Kanka dinletelim.
Dinlet bakalım.
Arkadaşlar egzozu almayı taktım. S C tüp egzoz.
Videodan çok fazla belli olmuyor ama gerçekte daha iyi.
Patlıyor be.
Sana, senin de R yirmi beşe de yapacağız bir tane.
R yirmi beşi alacağım kesin var ya, bu sesi duydum ya.
<laughs> Videodan çok belli olmuyor kanka.
Harbi. Ne?
Videodan çok belli olmuyor. Gerçekte daha iyi.
Yok abi, videoda belli olmuyor.
Aynen.
Ben hatta dedim ya gelip kendim dinlemem lazım diye sana.
Öyle. Hadi çıkalım ufaktan. Şu an iyi değil mi? Murat, iki kişi de yapıyor musun teker?
Ne?
İki kişi yapıyor musun?
Kanka gittim zor be.
Evet arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhaba. Açılışı yaptık ama Murat Çanakkale'de yaşıyor. Çanakkale'den geldi. R yirmi beşi var normalde. Arkadaşının C B R'ını almış. Öyle beraber gazlayacağız. Ufaktan tekerler falan. Bakalım neler olacak. Oradan mı gidecektik?
Abi ne olacak?
Dönelim direkt ister.
Tamam. Tamam.
Yani arkadaşlar yaklaşık olarak bir haftadır motora binmiyorum. Biraz bir alışmamız lazım.
Yapacak mı?
Yaparım. Sıkıntı yok.
Canavara bak be. Bu ne ya? Başkan bu ne?
Var.
<laughs>
Sen de sen bayağı öğrenmişsin işte ha. Teker işini çözmüşsün.
Daha değil ya.
Abi.
Yavaş yavaş.
Gidiyor.
Oğlum arabanın teker nasıl gidiyor lan öyle? Bak. Seke seke gidiyor. Kanka şu bayırda bir deneriz. İnelim çıkarken deneriz.
Tamam. Bu yavaş o zaman ben seni çekerim.
Olur. Bir dış açı güzel olur.
Aynen aynen. Ya sana göre bakalım mı Gökhan biraz üslup falan.
Kafana göre.
Motorun lastikleri bir tek biraz sıkıntılı. Basacak herhalde Murat. Süper sport motor uzaktan bir güzel. Kapanıyorlar falan ama yine gitmiyor ya. İki kişiler ya bir ondan herhalde. Bunlardan çekelim o zaman. Oğlum hani teker yapacaktık burada. Oğlum hani teker yapacaktık.
Unuttum lan.
Ya yapıştırıp gidiyorsun.
Çektin mi tekere?
Ne çekmesi oğlum, yüz kırkta tekere mi çekilir?
Çekmedin mi?
Yok be, çekemedim.
Ben arkada görünce seni tekere çektim.
Yok yok.
Neyse gurmenin orada ayarlarız ya.
Tamam kanka. Hani bu bayır güzel yani, burada giderdik bayağı.
Bak gel de. İnşallah.
Bir daha mı dönsek, ne yapsak? <laughs>
Az önce yarım saat yapacağız galiba bir daha döner.
Sıkıntı yok kanka.
Bak bak düzeltirim ben.
He. Arkadaşın lastikler bitik. Ondan dönemedi herhalde. Bizim lastikler sıfır. Güveniyoruz lastiklere.
Ne vardı ya. Yürüyüş Hadi gel yürüyüş gel.
Ha tamam. Yürürken tek şey var ya.
Tamam. Buralara daha önce gelmedim.
Mevlüt Balcı ile beraberdik. Onun da ne deniyor bu?
<laughs> Söyleyecek bir şey bulamadı adam.
Benim bilgili koymak onların imkanı.
<laughs>
Arkadaşlar neyse, Mevlüt'ün kanalında açıklamalara koyuyorum. Oradan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. O da Tekirdağ'da video çekiyor benim gibi. Ben de Çanakkale'de gidiyorum. Bazen artık böyle nasip olursa kanka görüşürüz, beraber çekeceğim. Bu kadar söyle.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. C B R'la gezdik. Murat vardı yanımızda. Çanakkale'den geldi misafirimiz. Arkadaşın motorunu aldı. Motor arkadaşın. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kapat.